Bir pencere. Karşılıklı iki ev kurulur ömrünün sokağına. Birini sen boyarsın, birini hayat. Bir pencere açarsın oturduğun evin eskimiş duvarına. Bir umudun olur da bakarsın, beklersin sokaktan geçen her adımı. Karşıdaki evin penceresi açılıverir sonra. Umutla beklerken içini görürsün. Hayat ne kadar acı. Beklesem dersin hep. Yeter ki görmesem. İyi ki der, kapatırsın pencereni, duvarlarınla yaşarsın. Bir pencere sen açarsın, sonra bir pencere o. Her evden bir ses duyulur ömrünün sokağında. Birini sen söylersin, birini hayat. Bir şarkı söylersin gökyüzünde dans eden bulutlara. Bir güvercin salınır da durursun, beklersin pencerene gelecek her cıvıltıyı. Karşıdaki evin penceresi açılır birden. Sen sese hasretken onu duyarsın. Dünya ne kadar yaralı. Duymasam dersin, beklesem hep. İyi ki der, kapatırsın pencereni, sessizliğinle yaşarsın. Sonra bir pencere sen açarsın, bir pencere o. Mis gibi kokular yayılır ömrünün sokağına. Bir nefes sen alırsın, bir nefes hayat. Yasemin kokuları duyarsın köşe başındaki bahçeden. Yağmurun kokusuyla can bulursun. Beklersin Arnavut kaldırımın ıslak sesini. Hiç beklemez, açar karşıdaki ev penceresini. Sen içine çekerken onu görürsün. Nefes alamayanları. Yaşıyorum dersin umutlarımla hep. İyi ki der, kapatırsın pencereni, gönlünce yaşarsın. Sen pencereni açarsın sonra, o da bir pencere.